Ben bana geliş noktasından anlatayım. Ee, Sertab bana biz böyle bir e, delilik yapıyoruz ve bu böyle bir işe giriyoruz diye parçayı gönderdi. Parçayı dinledim. Dedim ki harika bir parça. Biz kazanacağız. Ee, çok az bir çalışma süremiz olacak. Ee, ve bana gelen tek brief bu harem. Ee, ve düşündüm ki buna bir kostüm desteğiyle ancak yapabiliriz. Çok fazla zamanımız olmadığı için adım adım bütün şarkıyı uzun sürede çalışılacak bir koreografiyle doldurmak yerine kostümün desteğiyle yapıl- yapılabilecek bir, e, bir şey olmasını hayal ettim. Orada ben bir şeyler çizdim kendi uyduruk çizimimle. <laughs> Bunları gönderdim böyle bir şey yaparız diye derken e, sergilenecek aşamaya geldiği aşamaya gelemeden biz kendimizi e, Riva'da bulduk. Orada otel lobisinde e, biz e, asansör önünde e, gece yarıları, gündüzleri bulabildiğimiz bütün aralarda e, dans provası yaptık hep beraber. E, herkesin bu adanmışlığı, herkesin bu dinamizmi, bu motivasyonu, e, bu inanılmaz konsantre olması e, bence e, müthiş bir şeydi.
Ten points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Hayal kurmuştum ve o hayale karşı e, çok çalıştım ve yanımda da mükemmel bir ekip vardı. Herkes benim kadar inandı.